Merhaba arkadaşlar, ben Orhan Karaşahin. Arılığımızdayız. Bir süreden beri arılara bakamıyorduk. Çünkü Ramazan ayında arıya bakmak gerçekten zor oluyor oruçlu iken. Neredeyse 1,5 aydan beri arılığa uğrayamadık. Ramazan öncesinde arılarda yoğun bir agresiflik vardı. O agresiflik çok şükür geçmiş ama Ramazan öncesinde biz arılığa gelemiyorduk çünkü arılar kovanlara yaklaştırmıyordu. Öyle bir sorunumuz vardı. Arkasından Ramazan girdi. Neredeyse 1,5 ay boyunca hiç arılığa uğramadık. Tabii istenmeyen durumlarda ortaya çıkma ihtimali oldukça yüksekti. Çıkmış birkaç tane de. Dün ben kontrol yapmıştım. Gözlemlediğim kadarıyla 2 tane kovanda arı oğula gitmiş. Hatta oğula gittikten sonra neredeyse kendisini toparlamak üzere bir pozisyona gelmiş. Bugün yarım kalan diğer işlerimi yapmaya diye geldiğimde hiç ummadık bir şekilde oğul veren kovanın oğulunu bir yerde buldum. Hadi bakalım size gösterelim. Bakın şu kovanımız oğula gitmiş. Şu kovanımız da oğula gitmiş. Hele şu kovan var ya, bundan 1,5 ay önceydi işte, yanına yaklaştırmıyordu. Kapağı açtığım anda binlerce arı üzerime örülüyordu. Mümkün değil müdahale etmek. Artık zoraki kapağını kapattım. Ne haliniz varsa görün, kusura bakmayın sizle ilgilenemeyeceğim filan demiştim. Bu da fena değildi. Bu da bayağı agresifti. Bu ikisi oğula gitmiş. Bakın arkadaşlar, bazı kovanların kapakları kapalı. Dün itibariyle onları böldüm. Yarın akşam inşallah akşama doğru onların kapaklarını açacağım ve bölme işleminin ilk aşamasını gerçekleştireceğim. Bugün de şu son iki kovan vardı. Onların bölmelerini yapacağım. Şurada şöyle bir kovanımız var arkadaşlar. Kapağı ben daha yeni açtım. Şöyleydi kapağı. Yani şu kilit tutmuyor. Bu şekilde açık kalmış. Ben de hani bugün bölme yapacağım ya, temizlemeye diye geldim. Bir baktım ki bizim oğulların bir tanesi buradaki açıklıktan içeriye girmişler ve bakın arkadaşlar, oğul burada. Boş kovanın içine kendileri petek örmüşler ve yaşam mücadelesi veriyorlar. Çok şükür helal malmış demek ki, yabana gitmemiş. Bakın boş kovanın içerisine girip kendileri orada yaşamaya başlamışlar. Şu şekildeydi arkadaşlar. Başka bir ağaca gitmiş olsalar ki muhtemelen ya şuradaki ağaca gittiler ya da şuradaki ağaca gittiler ilk önce, ondan sonra da çekip gittiler. Yani buradaki bir kovanın tesadüf eseri kapağının açık olması oğulu bize geri bağışlamış tabiri uygunsa. Demek ki arkadaşlar bir tecrübe daha. Eğer ki arılığınızda boş kovan varsa Ağzını şu şekilde kapalı tutmamak lazım. Hele ki Nisan-Mayıs dönemlerinde. Biz şu anda Nisan ayındayız. Nisan ve Mayıs ayları arıların yoğun olarak oğula gitme dönemleridir. İşte böyle bir zamanda açık kovan bırakırsanız, hatta kovanın içine böyle birkaç tane petek bırakıverirseniz, siz burada yokken, arılıkta yokken kendiliğinden çıkmış olan oğullar gider o kovanın içerisine konuşlanır ve emek boşa gitmemiş olur. Vallahi ben çok sevindim açıkçası. Hele şu kovana çok üzülmüştüm. 9 çıta böyle çaka çaka dolu ama yanına yaklaşamıyorum. Arılar şiddetli şekilde saldırdıklarından dolayı. Burada çok yoğun bir güç ve enerji vardı. Bu enerjinin boşa gitmesinden oldukça üzülmüştüm ama üzülmeye gerek yokmuş. Helal malmış dediğimiz gibi oraya gitmişler. Ben şimdi bakın şöyle göstereyim. Hem kek getirdim, hem şerbet getirdim, yeni çıtalar getirdim. Hem ballı hem de boş çıtalar getirdim. Oradaki oğulun ihtiyaçlarını gidereceğiz. Allah'ın izniyle dört dörtlük bir kovan haline gelmesini sağlayacağız. Bakın arkadaşlar, bir de işlem sonrasını gösterelim size. Şöyle bizim önceden hazır hem ballı, şu kenarlara iki tane ballı çıta koydum. Şunlar boş çıtalardı. Şu da kovanın içerisine girip kendi kendine petek örmüşler şu civarlara. Hatta yavru da yapmışlar. Petek olmayan yerlere de bakın 1, 2, 3, 4 tane de böyle petek sarkıtmaya başlamışlar. Şunda bal var, şunlarda yavru var, şunlarda da yoğun bir şekilde yavru var. Artık oraya öylece koydum. Yani düzensiz bir düzene böyle bir düzen kurmaya çalışmışlar. Artık buraya yavaş yavaş geçecekler Allah'ın izniyle. Evet, çıtaların arasında arılar gözükmeye başladı. Bildiğin bir kovan haline geliverdi hızlıca bu oğulumuz. Maşallah, bakın arkadaşlar, hem bir tane de böyle ana arı pupası falan da gördüm. Bu sonradan yapmış oldukları peteklerin üzerinde. Ana arı yavru yapıyor bir taraftan ama niye ana arı pupası çıkartmışlar yeniden onu da bilemedim ve inceleyecek durum da yok yani, böyle dokunsan hemen böyle hamur gibi kayboluyor. En azından çıkmak üzere olan yavrular varsa onlar bari sağlıklı bir şekilde çıksınlar diye oraya öylece koydum. Artık çıkan çıkacak, çıkamayan kalacak. Yeni düzeni, sistemi arılar buraya kuracaklar. Evet. Kekimizi oraya koymuştuk. Kek de şeylerin altında kaldı. Şöyle mi yapsak acaba? Hatta şunu çıkarsam. Burada yavru yok. Şurada bir miktar bal var. Bunu ben eve götüreyim de kahvaltıda yeriz, olmazsa şuralarını öyle yapalım ya. Şurada yavrular var ama Neyse, yavrular var ya. Şöyle şu kenara koyalım da çıkan çıksın arkadaş, çıkmayan da ne yapalım artık. Evet, vaziyet böyle. Çok şükür kovanımızın bir tanesini hızlıca dolduruverdik. Başka bir arıcılık videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.